Herkese selamlar. Bugün pazartesi ve Sedat işe başladı. 9 gündür evdeydi ve ben biraz böyle kendimi bugün değişik ve garip hissediyorum.
Uyku.
Şimdi biz Asya'yla oyun oynuyoruz. Odasındayız. Anne odama gel, anne odama gel. Böyle yapacağım işi de böyle hep yarım bırakıp biraz onunla oynuyorum. Biraz gidiyorum işimi yapıyorum. Kahvaltı bulaşıklarımızı topladık.
Yemek, yemek. Yemek.
Hatta Asya şu anda öğle yemeği yiyecek.
Yumurta.
Ona köfte kızartacağım. Birazcık çözülmesini bekliyorum.
Yumurta. Yumurta.
Yumurta mı yapayım? Tamam. Şimdi Asya ile oyun oynayacağız. Mutfağıyla. Ona yemek hazırlamamı istiyor. Bunları sen neden yapmıyorsun?
Say.
Ben isteyeyim, sen yap. Öyle mi?
Ayşe düştü galiba.
Ayşe mi düştü? Ayşe nerede? Elif, Ayşe ile Elif'i getirsene.
Ayşe değil mi?
Ayşe ile Elif'i getir hadi.
Tamam. Hadi zero.
<laughs> Evet. Şimdi Asya'ya yumurta yapalım. Yumurtayı şunda yapalım. Evet.
Ben konuşacağım.
Haşlama. Haşlama yumurta mı istersiniz?
Hı hı.
Tamam. Hemen birazcık su koyalım ama.
O kırmadın sen, kırmadın ama.
Ama haşlama istedin, birazcık su dolduralım.
Evet.
Dolduran ama onu kırmalısın.
Hak şey mi istiyorsun? Sahanda mı istiyorsun? O zaman böyle bunu da yapalım. Bunu da yapalım. Kıralım. Tamam. Diğer yumurta nerede o zaman? He.
Hayır ben yapacağım.
Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Ben sana yemek yaparım. Ben sana yemek yaparım.
Tamam. Açalım altını.
Hayır ben yaparım onu.
Tamam hadi.
Gördüm lütfen seni.
Efendim?
Sizi istiyorsanız.
Ben sahanda yumurta istiyorum. Tavada yumurta istiyorum. Ya bir şey soracağım. Sizin çocuklarınız da böyle şeyler yapıyor mu? Almış dolaptan şeyi, ballı hardalı. Tavayı da almış, yemek yapacakmış. Evet, yemeğimiz hazır.
Benim.
Köftemiz.
Ayran çok bir sağlıklı görünüyor. Midemizi yıkıyor. Onun midemizi yıkıyor. Önce midemi yıkayayım. Şimdi de köfteme.
Tamam, birazcık sıcak olabilir. Bekle istersen. Birazcık bekleyelim, ondan sonra yeriz, tamam mı? Bir tane daha iç ayranından.
Tamam içelim ama kalmışız. Sonra oraya gidiyor benim karnım.
Şimdi ocağımın tellerini temizliyorum. Köfteden sonra resmen battı. Ocak da çok fena bir durumda. Oraları temizleyeceğim. Hemen ocağa bir su koyacağım çünkü akşam mantı yapacağım. Mantı yapacağım. Aslında sarma yapacaktım bir de ama sarma yetişmeyecek. Yani bir en az 2,5 saat falan sürer işte. Sarmasıydı, pişmesiydi falan. Ama şimdi vaktim yok ama bu akşam onu yapacağım en azından yarına. Akşam babamlar gelebilir. Babamlar, yani şöyle, eğer babamla annem de gelirse sarmayı onunla beraber sararız diye düşünüyorum. Çünkü iki kişiyle bir kişi arasında çok fark oluyor. Yani hemen şipşak sararız. Annem gelmezse de ben artık Asya uyuyunca tek başıma sararım. Bir de kek yapmayı düşünüyorum çayın yanına babamlar gelince. Şöyle damla çikolatalı bir kek yapmak istiyorum. Ben şimdi kekimi yapmaya başladım. Burada 3 tane yumurta var. 1,5 su bardağı da şeker var. Şurada 2,5 su bardağı un var. Vanilya, kabartma tozu. Damla çikolata var ama benim çok az kalmıştı. 1,5 yemek kaşığı falan var ama siz daha fazla koyabilirsiniz. Daha güzel oluyor. Aslında kakaolu yapacaktım. Yani böyle yarısı kakaolu yarısı sade yapacaktım ama kakaom da hiç kalmamış maalesef. Sonra yarım su bardağı, bir su bardağı da yoğurt. Sütle de yapabilirsiniz, yoğurtla da. Ben bugün yoğurtla yapmak istedim. Böyle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra yoğurtla sıvı yağını ekleyeceğim. Daha sonra da ununu.
Çikolatasını falan sırasıyla. Fırınım çalışıyor bu arada 180 derecede. Kekimi güzelce margarinle yağladım. Şimdi kekimi döküyorum. <laughs> Dökemiyorum. Bir kaşık yardımıyla sıyırmam lazım. Bir saniye. Hoppala. Damlama. Şöyle dur. Benim günüm böyle geçiyor. Sürekli yerlerden bir şeyler topluyorum. Sürekli süpürüyorum evi falan. Kırıntı zaten hiç bitmiyor. Süpürgeyi hep yukarı çıkarıyorum burada yer olmadığı için. Onu indir, çıkar. O da beni yoruyor. Bu aşağı kata böyle bir küçük el süpürgesi almak istiyorum. O fakirin darkilerinde gözüm var. Onu bir almak istiyorum. Çünkü neredeyse her gün süpürge açıyorum eve.
Anne.
Evet, kekimiz pişti. Biraz beklesin, ters çevireceğim. Burada da mantımız var. Mantımız pişiyor. Bu kız ne yapıyor burada? Bu kız ne yapıyor burada?
Onu bilmiyorum.
Dur ben çıkartayım seni, sen çıkamazsın.
Of. Milimin
Mantımız pişti ama var ya bu mantı o kadar tuzlu olmuş ki demin tadına baktım. Tuz koydum biraz içine. Tuzlukta tuz kalmamış. Ben de kavanozdan koydum. Ama o nemlenmiş mi bir şey olmuş. <laughs> Tuzun resmen yarısı mantıya gitti. Şu anda bu mantı bir tuz deryası yani. Nasıl yenecek bilmiyorum. Birazcık şöyle <laughs> sudan geçireyim. Bugün üstünde bir sakarlık var. Anlamadım. Mantıyı ve makarnayı da sudan geçirmeyi hiç sevmem. Ama mecburi olarak yapmak zorundayım. Bütün vitamini ve lezzeti gidiyor bence sudan geçirince ama bakalım.
Bana pasta ver. Bak.
Ay çok fena bu. Bizim tansiyonlar fırlayacak.
Ay ya.
Kekimizi keselim bakalım.
Acı.
Yiyecek misin bir dilim?
Sıcak mı anne?
Hı?
Sıcak mı?
Soğudu birazcık.
Dokunayım mı? Dokunayım mı anne?
Kekimiz. Mis. Asya baksana ne kadar güzel olmuş.
Dokunayım mı?
Değil mi? Çikolata parçalı nasıl?
Çikolata yuvarlak.
Evet.
Tatlım tatlım.
Ama gerçi önce mantını ye. Tamam mı? Ondan sonra kekini yersin.
Saat şu anda 8.30 ve Asya uyudu. Bugün gerçekten beni çok yordu. Böyle çocukların bazı günleri oluyor ya böyle. Çok fazla enerji dolu oldukları ve hiç yorulmadıkları günlerden. Asya'nın da o günündeydi sanırım. Sürekli böyle bir şeyleri karıştırdı falan, yerlere attı. Böyle çok sinirlendi bana. <laughs> Normalde böyle sinirli bir çocuk değil ama böyle yapma diyorum. Böyle her söylediğime bir tepki falan gösterdi yani. Öyle bir gündü yani. Bugün ergen Asya ile uğraştım <laughs> birazcık. Şu anda uyuyor. Babama da yazdım, dedim hani Asya uyudu. İsterseniz gelin. Hani siz bilirsiniz dedim. Daha çok onu görmek için geliyorlar. Ceyda da uyumuş. O yüzden biz de zaten gelemeyecektik dedi. Daha uyanır mı dedi Asya. Ben de dedim yani uyanmaz. Hani uyanırsa söylerim de bu saatten sonra uyanmaz yani. Bana ne koymasalarmış o zaman. <laughs> Müziğe bak. Biz şimdi film izleyeceğiz ve film beğenemiyoruz daha doğrusu. <laughs> Beğenmeye çalışıyoruz.
Yo, ya bunu izleyeceğiz. Ya da bir yeşil bir şey vardı ya. Bir dakika, nerede o film?
Aquaman'ı izledin mi?
İzledim. Ha, Yeşil Rehber.
Güzel mi?
Ya bunu ya da bunu.
Green Book.
İkisi de dram.
Tamam, şey olabilir o zaman, Yeşil Rehber olabilir. Konuları ne bakayım? Filme karar verdik. İsmi bu. Ben şimdi Ekşi Sözlük'ten. Önce Ekşi Sözlük'ten okuyorum. Yani oradaki yorumlara güveniyorum çünkü. Çok ağlatan bir filmmiş. Herkes çok ağlamış falan. İyi dedim, ağlayalım o zaman. <laughs> Şimdi Serhat takıyor bilgisayara. Çayımız da oluyor bu arada. Mısır patlatayım mı dedim, istemedi.
Kek var.
İyi, kek yeriz o zaman. Pili bitmiştir.
Bro açtı. It filmin adresi.
Nasıl yani, dublajlı mı izleyeceğiz?
Ayaktayken mouse iyiydi. <laughs> Mouse.
Fare desen ya, boş ver.
Ya mouse demeyi biliyoruz herhalde.
Takılıyoruz biz de. Allah.
Ben bilerek mouse diyorum. Hadi bakalım. Denedik bakalım. <laughs>
Film şimdi bitti. Bu arada çok güzeldi. Öyle çok hüngür hüngür ağlamadım ama birazcık böyle <laughs> gözlerim yaşarmış olabilir. Hatta bayağı aktılar. Onları şimdi çıkaracağım. Biraz uzun bir film. 2 saat, 2 saat 10 dakika falan sanırım. İsmini şimdi siz sorarsanız. Sanırım başlamadan göstermiştim. Şu an hatırlamıyorum ismini de. Güzel bir film. Böyle bizim ülkemizde yaşanan olaylar çok aynısı değil ama hani böyle paralel şeyler. O yüzden izlemenizi artık burada veda edeyim. Birazcık uykum geldi. Bu editi nasıl yapacağım bilmiyorum ama yapmaya çalışacağım artık, yapamasam da bilmiyorum. Yarın sabah yaparım, akşam yayınlarım videoyu. Bilemiyorum. <laughs> Böyle bugün de böyle geçti. Umarım severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.